Benim adım Suna. Yıllardır süren ve hala devam eden bir hikayemi paylaşmak istiyorum. Doğuda bir şehirde doğup büyüdüm. Ardından görücü usulüyle evlendiğim kocam Numan'la hayatımıza başladık. Numan, ailesiyle birlikte inşaat işlerinde çalışıyordu, geçimimizi sağlamak için çok çaba harcıyordu. Bir gün İstanbul'dan iş teklifi aldılar, ailesiyle birlikte kabul ettiler. Hep birlikte taşınma hazırlıklarına başladık. İstanbul'a geldiğimizde hayatımıza yeni bir sayfa açmak gibiydi. Küçük şehrimizin sakinliğinden sonra, büyük şehrin canlılığına adım atmak heyecan vericiydi. Numan'ın ailesiyle birlikte bir apartmanda yaşamaya başladık. Alt katta kayınbabam ve kayınlarım, üst katta ise biz oturuyorduk. Birlikte büyük hayaller kurmuş, bir aile gibi yaşamak için umut doluyduk. Numan her sabah erkenden kalkar, kahvaltısını yapar ve işe giderdi. Onu her sabah pencereden uğurlamak benim rutinim haline gelmişti. Numan'ı izlerken içimde hep bir güven hissi vardı. Onunla birlikte olmanın verdiği huzur her şeyin üstündeydi. Yorgun olsa da, her gün eve dönerken yüzünde bir tebessüm olurdu. Bana karşı olan sevgisi, hayatın getirdiği zorluklara karşı en büyük gücüm haline gelmişti. Bir sabah, her şeyin değiştiği o korkunç gün geldi. Numan inşaattan düşüp ağır yaralanmıştı. Telefonu açtığımda kayınbiraderim, sesindeki titremeyi hissederek bir felaketin habercisi olduğunu anladım. O an zamanın nasıl geçtiğini, hastaneye nasıl vardığımı hatırlamıyorum. Doktorlar, Numan'ın yaşadığını ama kafasından aşağısının felç kaldığını söylediklerinde içimdeki umut tükenmişti. Artık o, eskisi gibi olmayacaktı. Bununla yüzleşmek zor olsa da, ona bakarak güçlü olmam gerektiğini biliyordum. Numan'ı eve getirdiğimizde, hayatımıza tamamen farklı bir gerçeklik girdi. Artık ona bakmak, yemeklerini yedirmek, banyosunu yaptırmak benim sorumluluğumdu. Kayınbabam, kayınlarım ve ben bir şekilde birbirimize destek olmaya çalışıyorduk. Maddi olarak tazminat meselesi de çözüme kavuşmuştu ama kayınbabam paranın kontrolünü tamamen elinde tutuyordu. Her şeyin nasıl yönetileceğine o karar veriyordu. Ben ise sadece Numan'a nasıl daha iyi bakabileceğimi düşünüyordum. Başlarda kayınbabamın davranışlarındaki küçük değişiklikleri fark etmedim. Onun bana karşı gösterdiği ilgi ve tesadüfi dokunuşlar bir kayınbaba olarak normaldi diye düşündüm. Ama zamanla bu dokunuşlar artmaya başladı ve içimde bir huzursuzluk belirmeye başladı. Kayınbabamın niyetlerini sorgulamak, Numan'a olan sadakatimi tehlikeye atmak gibi geldiği için bu hisleri hep bastırdım.
Ama bir şeyler doğru gitmiyordu. İçimde bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyordum. Gün geçtikçe bu his daha da güçlendi ama hala gerçeklikle yüzleşmek istemedim. Onunla yüzleşmek demek, her şeyin değişmesi anlamına gelirdi. Bir gün, kayınbabam bana yardım etmek için banyoya geldiğinde, gözleri üzerimde daha fazla durdu. O an, içimde bir korku belirdi. Duygularımı bastırarak, sadece Numan'a odaklandım. Ama kayınbabamın bakışları o kadar soğuk ve kararlıydı ki, içim ürperdi. Bunu görmezden gelirsem, her şey yoluna girecek gibi hissettim. Ancak kayınbabam, her geçen gün biraz daha ileri gitmeye başladı. Bir gün, banyoda yalnızken kapı arkamdan kilitlendi. O an, kelimeler boğazımda düğümlendi. "Sen artık benim için oldun," dedi. Bu sözler, hayatımda duyduğum en korkutucu şeydi. Bu olay, hayatımda çok derin bir kırılma noktası oldu. Kayınbabamın tacizleri durmadı. Her gün onunla aynı evde olmak, yaşadığım korku ve utançla baş etmek her geçen gün zorlaştı. Numan'a olan sadakatim, bana güç verdiği kadar içimdeki bu karanlıkla savaşırken de beni zayıflatıyordu. Ona bakarken, gözlerimdeki korkuyu saklamaya çalışıyordum ama içimde büyük bir acı vardı. Zamanla, kayınbabamın tacizleri giderek daha tehlikeli hale geldi. Her şeyin normal olduğu izlenimini vermeye çalışıyordu ama ben onu her an hissettim. Numan'a her şeyin yolunda olduğunu göstermek, kendimi ona anlatamamak, içimdeki büyük bir boşluğu büyütüyordu. Artık içimdeki çığlıklar daha fazla dayanılmaz hale gelmişti. Sessizliğim beni her geçen gün biraz daha yıkıyordu. Ne yapacağımı bilemiyordum. Bir tek kayınbabamın ölmesi, bu kabusun bitmesi gibi bir düşünce aklımdan geçiyordu ama bu düşünce de beni içsel olarak çürütüyordu. Hikayemin sonu henüz yazılmadı. Belki bir gün kayınbabam ölecek ve bu kabus son bulacak. Belki de bir gün, cesur bir şekilde suskunluğumu bozacak ve tüm bunları haykıracağım. Ama o gün ne zaman gelir, bilmiyorum.